Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Bu hafta yine gündemimiz çok yoğun. En son teknolojileri sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Peki hangi teknolojileri keşfedeceğiz, değil mi? Kısaca hemen ben size bir özetleyeyim. Öncelikli olarak yeni nesil bir akıllı telefon modeli var. Bu modeli sizlerle birlikte deneyimleyerek keşfedeceğiz. Bu modelin de fotoğraf ve video teknolojileri konusunda öne çıkan özellikleri var. Bunlara bakacağız. Sonrasında artık şirketler kendi çalışanlarından girişimciler çıkmasını istiyor. Ve bu konuda da önemli bir merkeze gidiyoruz. Sizlerle birlikte bu şirketlerin kurum içi girişimcilik programlarına yakından bakıyoruz ve en önemlisi de şu: acaba bu şirketler hangi girişimleri destekliyor? Bunları keşfedeceğiz. Ve bunun gibi daha pek çok teknoloji var. İsterseniz gelin, geçen hafta da teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. Bu gelişmelerden bir tanesi robot köpekler. Evet, robotlar artık her yerde. Fabrikalarda, restoranlarda ve artık güvenlik amacıyla da robotlar kullanılmaya başlıyor. New York Polis Departmanı Hyundai'nin Boston Dynamics adı altındaki şirketten ürettiği Spot adındaki robot köpekleri New York'ta kullanmaya başlayacağını duyurdu. Gerçekten çok enteresan. Şu anda dijital dünyadaki en çok konuşulan konulardan bir tanesi avatarlar. Artık herkes kendi avatarını yapabiliyor. Ancak NBA öyle bir avatar yaptı ki kendinizi NBA'de oynayan bir takımdaki oyuncunun yerine koyabiliyorsunuz. Kendinizi akıllı telefonda tarıyorsunuz. Sonrasında istediğiniz oyuncuyu seçiyorsunuz ve bu oyuncunun yerine sahada kendinizi izleyebiliyorsunuz. Tabii ki dijital ortamda. Gerçekten artık şöyle bir dünya var. İstediğimiz kişi olabileceğimiz bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bu da beni çok heyecanlandırıyor. Şu anda dünyanın en çok üzerinde durduğu teknolojilerden bir tanesi hiç şüphesiz şarj ve batarya teknolojileri. Akıllı telefonlardaki şarj olanakları hızlanıyor. Batarya teknolojileri her geçen gün iyileşiyor ama günün sonunda baktığımızda yapısal olarak herhangi bir yenilik yok. Mesela elektrikli otomobillere baktığımızda kalem pillere benzer binlerce pilden oluşan bir batarya kapasitesi aslında bu araçlarda yer alıyor. Dolayısıyla burada bir yenilik gerekiyor ve Sakuu adındaki Amerikalı girişim bunun için kolları sıvamış. Çünkü istenilen boyutta, istenilen incelikte veya kalınlıkta olabilecek bir batarya teknolojisi geliştirmişler ve bu batarya teknolojisi de 3D yazıcılarla yapılıyor. Yani 3 boyutlu yazıcılar artık batarya üretmeye başlıyor.
Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Bölümümüze tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle birlikte Rahmi Koç Müzesi'ne geldik. Buradayız çünkü gerçekten burası bana her seferinde, her turladığımda bambaşka bir keyif veriyor. Ama aynı zamanda biz de bir yeni nesil akıllı telefonu keşfetmek için buraya geldik. Hem sizlerle birlikte bu müzeyi turlayacağız hem de yeni nesil bir akıllı telefonu keşfedeceğiz. Elimdeki model Xiaomi 13 Pro ve gerçekten hem fotoğraf özellikleri hem de donanım ve teknolojik özellikleri öne çıkıyor. Gelin isterseniz turumuza başlayalım. Fotoğraflar çekelim, videolar çekelim ve bu yeni modeli hep birlikte keşfedelim. Yeni modelin WQHD Plus 6.73 inçlik AMOLED bir ekranı bulunuyor. İşlemcisi Snapdragon 8 Gen 2. Bu işlemci bir önceki nesil olan 8 Gen 1'e göre %37 daha fazla performans sunuyor. En önemli konusu ise verimli çalışması. Bu işlemci %47 daha az enerji tüketiyor. Tabii ki şarj konusuna da bir değinelim. Boş bir batarya tam doluluk oranına 19 dakikada ulaşabiliyor. Bu 120 wattlık Hyper Charge adındaki adaptörle gerçekleşiyor. Tabii gelelim en önemli özelliğine. O da kamera. Kameranın en önemli özelliği ise mühendisliği. Çünkü arkasında Leica mühendisliği var. O da şu anlama geliyor. Dünyadaki en iyi görüntü teknolojileri konusundaki şirketlerden bir tanesi. Peki bu şirketin ortak mühendisliği acaba bu telefona ve bu kameraya neler katmış? Hemen onlardan bahsedelim. Arkada üçlü bir kamera sistemi bulunuyor. Bu sistemde bir tane kamera 1 inç ultra geniş sensöre ait 50 megapiksellik bir kamera. Gerçekten üst düzey bir performans sunduğunu size bunu söyleyebilirim. Çünkü 1 inçlik ultra geniş sensör kolay kolay her telefonda bulunmuyor. O da şu anlama geliyor. Loş ışıklarda, ışığın düşük olduğu ortamlarda çok daha iyi fotoğraflar bu modelle yakalayabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi ben de çok loş bir ortamdayım. Şimdi şöyle bir tur atalım. Bakalım ultra geniş 1 inçlik sensör nasıl bir sonuç veriyor? Hep birlikte bunu keşfedeceğiz.
İsterseniz diğer kameralara da bir göz atalım. Çünkü yine önemli özelliklerin olduğu başka bir kamera daha var. O da telefoto kamerası. İkinci kamera olarak bunu söyleyebiliriz. Özellikle portreler çekerken telefoto kameraları çok büyük bir önem arz ediyor. Peki bu kamerada nasıl farklar var? 75 milimetrelik hareketli bir lense sahip ve bu da yine 50 megapiksel. Bu yüzden de size farklı farklı imkanlar sunuyor. Mesela çocuğunuzun portresini çekmek istediğiniz, malumunuz çocuklar biraz hareketli olduğu için <laughs> portre fotoğraflarını çekmek zor oluyor. İşte bu sayede çok daha iyi bir şekilde çocuklarınızın bile portresini çekebiliyorsunuz. Tabii şunu da söylemek lazım. Aynı zamanda başka portre modları var. Hazır laftan portre de açılmışken ben de onları söyleyeyim şimdi size. Mesela bu modlar ProLens modu olarak geçiyor. Portre modunda yine özellikler. Burada 4 farklı seçeneğimiz var. 4 farklı portre seçeneğimiz var. Hemen bahsedeceğim size onlardan. Bunlardan bir tanesi 35 milim siyah beyaz, 50 milim Swirly bokeh efekti, 75 milim klasik portre ve 90 milimetrelik de yumuşak odak seçenekleri var. Şöyle yapalım isterseniz. Kamera arkasında Kemal arkadaşımız var. Kemal benim güzel portrelerimi çeksin. Hemen telefonu kendisine veriyorum. Biraz önce de deneyimlediğimiz gibi gerçekten portre modu kullanıcılara önemli avantajlar sunuyor. Peki ya ultra geniş açı? Değil mi? Bu lense de mutlaka göz atmak gerekiyor. Aldığımız bilgilere göre 50 megapiksellik bu modelde bir ultra geniş açı lens bulunuyor ve 115 derecelik bir açıda fotoğraf çekmenize, video çekmenize imkan sağlıyor. Ben de özellikle böyle bir dar alana geldim. Çünkü büyük objelerin olduğu dar alanlarda en çok kurtarıcımız ultra geniş açı lensler oluyor. Ve ben de bu alanda bunu deneyimleyeceğim. Hemen bu vagonlar kısmında şöyle bir tur atalım, biraz fotoğraf çekelim ve turumuza devam edelim. Video özelliklerine de hızlıca değinmek istiyoruz. Model 8K çözünürlükte saniyede 24 kare yakalıyor. 4K çözünürlükte ise saniyede 60 kareye kadar yakalayabilmek mümkün. Özellikle ultra gece videosu özelliği gece çekimlerini iyileştiriyor. Titreşim azaltan Hyper OIS Plus ise el titremesi veya yürüme gibi titreşimleri videoya yansıtmıyor.
Şu anda Türkiye'de 12.000'den fazla startup bulunuyor. Başka bir deyişle irili ufaklı binlerce teknoloji şirketinden söz ediyoruz. Bu startuplar sadece bir fikirle yola çıktılar. Bazısı destek buldu, milyonlarca, milyarlarca dolar değere ulaştı. Bazısı ise sadece iyi bir fikir olarak kaldı. İkisi arasındaki en önemli fark desteklenme. Startupları destekleme konusunda son dönemlerde sıkça duyduğumuz bir kavram var. Kurum içi girişimcilik adındaki bu kavramla startuplara üst düzey destekler sağlanırken kurumlar da ortaya çıkan fikirleri büyüterek kendi iş modellerini geliştiriyorlar. Biraz önce de paylaştığımız gibi kurum içi girişimcilik gerçekten şirketler için, bankalar için çok önemli. Ve biz de bu konuda daha fazla bilgi sahibi olmak için şimdi Akbank Lab'e geldik. Yanımızda da Akbank Dijital Tasarım ve İnovasyon Bölüm Başkanı Burcu Hanım var. Merhaba Burcu Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk. Burcu Hanım, ben şöyle başlamak istiyorum. Acaba bir banka olarak neden kurum içinden çıkan fikirlere destek vermek istiyorsunuz?
Hem bankanın inovasyon kasını kuvvetlendirmek için, hem kurum içindeki fikirlerin filizlenebilmesi için. Bu fikirlerin inovasyon merkezinde çalışan 5-10 kişiden çıkması mümkün değil. Biz çok şanslıyız. Coğrafya olarak da yeniliğe, girişimciliğe çok açık, yeni fikirler üretmeyi çok seven genç bir ekibiz.
İcat çıkartmayı seviyoruz.
İcat çıkartmayı seven arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Bu sene 2022 itibariyle de aslında kurum içi girişimcilik programımızı Akbank Plus çatısı altında bir adım daha öteye taşıdık. Kurum içinde farklı fikirler üretmek isteyen, ben yoluma girişimci olarak devam etmek istiyorum diyen arkadaşlarımıza dedik ki, belki Türkiye'de bir ilk niteliğinde diyebiliriz bu boyutuyla. Siz bundan sonra bütün odağınızla full time kendi işinizi bir süre geçici olarak bırakarak bu fikirler üzerinden çalışın. Biz size gereken tasarım, yazılım, bütün destekleri sağlayacağız ve bu programın bir parçası olun. Gerçekten çok fazla ilgiyle karşılaştık. İlk yılımızda 100'ün üzerinde fikir önerisi geldi.
Çok ciddi bir rakam.
Evet, çok da zorlandık bu fikirleri elemek en zor olan <laughs> kısımdı sanıyorum.
Evet.
Hep birlikte müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda, ekosistemin ihtiyaçları doğrultusunda, Türkiye'nin iyi girişimciler yaratıp global ölçekte fark yaratacak girişimler üretmesini de destekleyecek fikirler neler olabilir? Bunları önceliklendirdik ve 20 arkadaşımızla aslında bu yolculuğa başladık. 24 haftalık bir yolculuktu. İlk yolculuğu tamamladık.
Hı hı.
Bu yolculukta da aslında takımlar oluştu. Aralarında şubelerde çalışan arkadaşlarımız vardı, yazılımcı arkadaşlarımız vardı. Çok farklı ekiplerden aslında bu inovasyon kültürünün de gelişmesi için çok iyi bir fırsat.
Burcu Hanım, ben şunu merak ediyorum. Evet, gerçekten bu girişimlerin şirket içinden, grup içinden veya banka içinden çıkması çok kıymetli. Ancak önemli olan konulardan bir tanesi de şu. Nasıl destekler veriyorsunuz? Yani Ben sizin bir çalışanınızım mesela. Geldim, bir fikrim var ve siz beni nasıl destekliyorsunuz? Ben bunları da merak ediyorum.
Burası bir inovasyon merkezi ve temel görevi burada fikir üretmek, proje üretmek isteyen girişimler ve arkadaşlarımız için hem banka içi hem dışarısı için kolaylaştırıcı rolü olması.
Hı hı.
Bu hayatlarında büyük bir kolaylık. Burada 1-0 önde başlıyorlar <laughs> diyebiliriz. Bu program bizim üst yönetimimiz tarafından da çok desteklenen bir program ve insan ve kültür ekibimiz tarafından da çok desteklenen bir program.
Hı hı.
Öyle olunca biz şu şansı elde ettik. Diğer sorumluluklarını bir süre park etti arkadaşlar. Bu hem mentorluk aldılar bu süreçte, hem işte yazılım, tasarım gibi ihtiyaç duydukları araştırmaları, çalışmaları yapabilecekleri destekler sağladık. Bunun yanında mentorluk, farklı atölyelere katılım, işte tasarım odaklı düşünme gibi eğitimler alma fırsatları buldular. Gerçek müşteri deneyimi yaşamak, onların sorunlarını dinlemek için hem kurumsalda hem bireyselde farklı araştırma yapma imkanları, böyle bir bütçeleri de oldu. Sonrasında da aslında prototiplerin gelişmesiyle birlikte fikirlerini geliştirmek için ihtiyaç duydukları danışmanlık, mentorluk hizmetleriyle fikirleri geliştirdik.
Hı hı.
Üst yönetim bu fikirlere yatırım yapma kararı aldığı andan itibaren de onlara şirketleşme fırsatı sunmuş olduk. Yani bu,
Evet, çok önemli bir şey. Şirketleşme fırsatı sunuyorsunuz yani.
evet, yani artık sen Akbank'taki kariyerine girişimci olarak devam et. Şimdi bu çok cesur bir söylem. Arkasını doldurmak için insan ve kültürden o yüzden özellikle bahsetmek istedim. Akbank Lab kadar insan ve kültür ekibinin de emeği çok var bu çalışmada. Onların desteği olmadan yapılabilecek bir şey değil. Çünkü arkada ciddi ekonomik, sözleşmesel farklı farklı boyutları var.
Evet.
Çalışan ilişkisi, çalışan kurum ilişkisi var. Bunu artık girişimci olarak devam ettirme fırsatı sunuyoruz. Fikirler ilk aşamadan o 24 haftadan çıkana, yani şirketleşene kadar evrildi. Hep müşteri ihtiyaçlarına göre evrildi.
Evet.
Bu test etme imkanını bulmakta aslında yanlarında Akbank'ın olmasının sağladığı bir kolaylaştırıcı etkiydi. Biz de çok heyecanlıyız. Şirketlerimizin hem daha fazla finansman bulmasını, daha fazla müşteriyle buluşmasını ve yolculuklarını, serüvenlerini heyecanla bekliyoruz.
Evet, gerçekten çok önemli konulara değindiniz kurum içi girişimcilik konusunda. Çok teşekkür ederiz Burcu Hanım. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler Ahmet Bey.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Kurum içi girişimcilik programındaki en önemli desteklerden biri de tabii ki yatırım. Şu anda bu programdan yatırım alan iki girişim belli oldu. Atık süreçlerini dijitalleştiren Westlock ve elektrikli araç sahiplerinin deneyimini iyileştiren Volt'la girişimleri Akbank'tan 500 bin dolar yatırım aldı. Biz de yatırım alan iki girişimle bir araya geldik.
Şimdi isterseniz gelin bakalım girişimcilerin nasıl fikirleri var ve neyi hayata geçirmişler hep birlikte keşfedelim. Şimdi Westlog'dan Okay yanımızda. Merhaba Okay.
Merhaba Ahmet.
Okay, Westlog nasıl bir problemden yola çıktı ve nasıl çözüyorsunuz bu problemi?
Aslında biz girişimciler olarak WasteLog'un kendi normal hayatımızda da daha önce geri dönüşüm yapan insanlardık. Ama bu geri dönüşümün sahada fizibil bir şekilde yapılamadığını tespit ettik.
Evet.
Bunda biraz zorlandık. İşte evimizde ayrıştırdığımız atıkları kolay bir şekilde geri dönüşüme kazandıramadığımızı gördük.
Hı hı, hı hı.
Ve bunun üzerine WasteLog'u tasarladık. WasteLog, kaynağında ayrışmış atıklara ulaşamayan toplama firmalarına bu atıklara ulaşmasını imkan sağlıyor. Buna ulaşırken de onlara optimize edilmiş bir rotalama sistemi sunuyoruz. Bu şekilde o atıklara daha verimli bir şekilde ulaşabiliyorlar aslına bakarsan.
Evet. Peki hangi atıklardan bahsediyoruz mesela Okay?
Biz şu anda pazara giriş stratejisi olarak atık yağı benimsemiş durumdayız. Ama önümüzdeki dönemlerde ambalaj atıklarının toplanmasını da sistemimize dahil etmek istiyoruz.
Ha. Evet, kesinlikle değinmek lazım. Bu atık yağlar çok önemli. Dünyaya inanılmaz bir şekilde zarar veriyor. Hem toprağı kirletiyor hem de denizi kirletiyor. Mutlaka bununla ilgili siz de bir çalışma yapmışsınızdır.
Muhakkak ki şöyle bir örnek vermek isterim. 1 litre atık yağ 1 milyon litre suyu tek başına kirletebiliyor.
Evet.
Özellikle kuraklıkla mücadele ettiğimiz bu dönemlerde atık yağların geri dönüşüme kazandırılması çok büyük bir öneme sahip.
Evet, yani aslında çok basit bir şeyden bahsediyoruz. 1 litre yağ 1 milyon litre suyu bozuyor ve bunları kirletiyor.
Evet.
Çok ciddi bir şey ve çok önemli bir problem çözüyorsunuz. Tebrik ederim. Özellikle bugünlerde daha fazla çevreye dikkat etmemiz gerekiyor.
Teşekkürler.
Sürdürülebilir olmamız daha çok önemli. Bu yüzden gerçekten sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Şu anda hangi durumdasınız? Bildiğim kadarıyla uygulama mağazalarına yerini almış durumda. Biraz bahseder misin hangi durumda olduğunuzdan?
Evet Ahmet, şu anda Google ve Apple Store'larda uygulamamız mevcut.
Hı hı.
WasteLog Atık Bildir uygulamamızın adı. İndirebilirsiniz. Hatta bu süreçte 800 kullanıcıya aşkın bir rakama ulaşmış durumdayız. Ve 300 kiloya yakında atık yağ bildirimini uygulamamız içerisinden aldık ve böylelikle bunu toplama firmalarına ileterek geri dönüşüme kazandırılmasını da sağladık.
Hı hı. Harika gerçekten, tebrik ederim. Peki şimdi yatırım aldınız siz de.
Evet.
Kurum içinden çıkan bir girişim olarak karşımıza çıktınız ve bu programa katıldınız. Bundan sonraki hedefleriniz neler?
Bundan sonraki hedeflerimiz tabii ki aslında hem iş modelimizi genişletmek, aslında ambalaj atıklarının toplanmasını da sistemimize dahil etmek ve Türkiye'deki geri dönüşüm oranını Avrupa standartları seviyesine çıkartmak için biz adım atmak istiyoruz.
Hı hı.
Bunu gerçekten doğru ve her iki taraf için de hem atığı üretenler, atığı çıkaranlar hem de bu işin toplamasını yapanlarla verimli bir sistemde bu işi yapmak istiyoruz.
Hı hı. Harika. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Hoşça kal.
Teşekkürler Ahmet, sağ ol.
Kurum içi girişimcilik programından mezun olan harika bir girişimle tanıştım. İsmi Volt'la ve Volt'la ekibinden Esra yanımızda. Merhaba Esra.
Merhabalar.
Esra, bildiğim kadarıyla bir e-mobilite platformu geliştirdiniz. Ben şunu merak ediyorum. Nasıl bir problem gördünüz ve bu problemi nasıl çözdünüz?
Açıkçası Volt'la elektrikli araç sahiplerinin tüm marka şarj istasyonlarını ve fiyatlarını tek noktadan görebildiği, şarj işlemini ve ödeme işlemini güvenle yapabildiği bir platform.
Hı hı.
Biz burada şey problemini yakaladık. Aslında elektrikli araç kullanıcıları birden fazla uygulama kullanmak zorunda. Birden fazla uygulamayı indirmek, üye olmak, işte ödeme sistemlerini bağlamak zorunda.
Evet, evet.
O yüzden de böyle bir problem yakaladık ve buna çözüm olarak Volt'la platformunu geliştirdik.
Tabii. Esra, şimdi siz de bir kurum içi girişimcilik programından mezun oldunuz ve ilk yatırımı aldınız.
Hı hı.
Peki hem bu yatırımdan hem de bu desteklerden biraz bahseder misin?
Tabii. Biz bu programa aslında fikirlerimizi bankamıza ileterek başladık. O süreçte birazcık aslında fikrimiz hani uygun mu değil mi biraz böyle soru işaretlerimiz varken seçildiğini öğrendik. Daha sonra fikir üzerine girişimcilik eğitimleri almaya başladık. Takımlarımızı kurduk, eğitimleri aldık. Ardından yatırım komitelerine sunumlar yaptık. Bu sunumların sonunda da bankamız yatırım yapmaya değer gördü ve $500.000'lık bir yatırım aldık.
Harika, o da başlangıç için gerçekten önemli bir yatırım. Yani tohum yatırımı olarak geçiyor bu arada, değil mi?
Aynen.
Onu da söylemekte fayda var.
Biz 6 aylık bir süreç geçirdik ve bu süreç içinde de maaşlarımızı almaya devam ederek sadece fikrimiz üzerinde çalıştık.
Hı hı.
Açıkçası hani girişimcilik ekosistemine baktığımızda çok zor bir ekosistemin içinde bu kadar kolaylığı yakalamak hani açıkçası bizim için büyük bir fırsattı diyebilirim.
Hı hı, hı. Evet, evet.
Hı hı.
Esra, ben şunu da merak ediyorum. Daha yeni hayata geçen bir fikriniz var.
Evet.
Daha yeni başladınız, yola çıktınız.
Hı hı. Evet.
Peki şu anda kullanıcılarla buluştunuz mu?
Hı hı.
Kaç tane şirket sizin şu andaki platformunuza kayıtlı?
Hı hı.
Kaç tane şarj istasyonu bulunuyor acaba?
Hı hı. Şimdi Volt'la store'larda yerini aldı. İlk MVP'mizle, yani ilk fazımızla birlikte tüm şarj istasyonlarını gösteriyoruz. Ardından ödeme sistemi, şarjlama süreçleriyle devam ediyor olacağız. Şu ana kadar 30-35 civarı markayı gösterebiliyoruz sistemlerde.
Hı hı.
Çünkü hani burada doğru datayı göstermek, doğru fiyat bilgisini göstermek bizim için çok önemli. Hepsini tek tek irdeleyip kontrol ediyoruz. O yüzden şu anda 30-35 civarı markayı gösteriyoruz. Kullanıcılarımız da bir 400-500 civarı kullanıcımız oldu bile şimdiye kadar ve yolumuza da devam ediyoruz.
Aa, harika. Harika. Son bir sorum daha var.
Tabii.
Gelecekteki planlarınız neler?
Gelecekte aslında her elektrikli araç kullanıcısının cebinde olmak istiyoruz. Bunun yanında e-mobilite platformuna evrilerek, daha da büyüyerek ilk aşamada Avrupa olmak üzere yurt dışına da açılmayı planlıyoruz.
Harika. Esra, çok teşekkürler. Yolunuz açık olsun. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir teknoloji programı olarak bilgisayarlar ve bilgisayar bileşenleri ve bu konudaki yeni nesil teknolojiler ilgimizi çekiyor ve sizlerle birlikte buradaki yenilikleri keşfetmeye çalışıyoruz. Biz de bakalım bu pazarda neler oluyor diye bir kendimize soru sorduk ve şimdi bu konuda daha fazla bilgiler vermek için İtopya mağazasına geldik. Yanımızda şirketin kurucusu Yılmaz Bey var. Merhaba Yılmaz Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yılmaz Bey, şöyle bir geçmişe doğru gidince de aklıma şöyle bir soru geliyor. Mobil cihazlar çıktı, konsollar çıktı ve o dönemde şu söylendi. Masaüstü bilgisayarlar bitiyor mu acaba diye böyle bir soru soruldu. Ancak masaüstü bilgisayarlar daha çok güçlendi açıkçası. Kullanıcıların kendilerinin kurdukları, kendi parçalarını seçtikleri, ekran kartlarını seçtikleri, bileşenleri seçtikleri bilgisayarlar gerçekten daha fazla güçlendi. Bu konuda pazarı nasıl görüyorsunuz gerçekten?
Masaüstü bilgisayar dünyası hiç olmadığı kadar güçlü konumda ve giderek de güçlenecek gibi duruyor.
Evet.
Özellikle online oyunculuğun giderek artmasından dolayı masaüstü bilgisayarlara olan ilgi de her geçen gün artmakta.
Özellikle şunu da söylemek lazım aslında. Şimdi akıllı telefonlardaki mobil oyunlar da insanları daha fazla oyun oynamaya teşvik etti. Yani daha profesyonel, daha doğrusu cihazlarda oynamaya teşvik etti. Bunu da söyleyebilir miyiz?
Söyleyebiliriz. Ayrıca oyun platformu olarak çok güçlü olan Microsoft'un Xbox ve Sony'nin PlayStation konseptlerinde bulunan oyunlar da masaüstüne artık çıkmakta ve satış rekorları kırmakta. Bilgisayar bu anlamda oyunculuğun merkezi hala diyebiliriz.
Evet, yani her geçen gün aslında büyüyen bir pazardan da bahsediyoruz kesinlikle.
Evet.
Tabii bu noktada da pandemi çok etkili oldu.
Tabii ki.
Çünkü pandemi başlangıcına baktığımızda belki daha az adetlerde satılan bilgisayarlar şu anda daha fazla satılıyor. Satılmaya belki devam ediyordur. Burada da böyle bir rakamlar var mı acaba?
Pandemiyle birlikte hepimiz evlere kapandık ve işimizi yapmamız gerekiyordu. Aynı zamanda zaman geçirmemiz gerekiyordu. Bunun için ihtiyacımız olan cihaz da aslında masaüstü bilgisayardı. Hem oyunumuzu en iyi şekilde oynayabiliyorduk hem de işimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorduk. Bundan dolayı pandemi döneminde özellikle yine bilgisayar dünyası çok hızlı bir şekilde büyümeye devam etti ve bu ürünlere olan ilgi çok fazla artmış durumda.
Peki Yılmaz Bey, benim aklıma da şimdi şöyle bir şey geliyor. Biraz daha ben yine geçmişe gideceğim. Hatta çocukluğuma gideceğim. Biz bilgisayar toplamayı çok severdik.
Evet.
Kendi ekran kartımızı seçerdik. İşte kendi hard diskimizi seçerdik. Ama şimdi bu iş daha fazla büyüyerek devam ediyor.
Evet.
Bir de şunu da söylemek lazım. Hazır sistemler de söz konusu.
Evet.
Bu konuda peki nasıl gelişmeler var kullanıcıların trendinde?
Geçmişe göre şu an çok daha fazla çeşitlilik mevcut üreticiler tarafında ve ürünler çok çok daha fazla özellikli. Biraz daha bu iş böyle toplayarak sanki oyun oynamaya dönmüş gibi. İstediğiniz parçada istediğiniz değişiklik yapıp bilgisayarınızın performansını istediğiniz oranda arttırabiliyorsunuz. Tabii bu parçaları bir araya getirirken geçmişte özellikle kaotik bir ortam vardı. Bu ürünlerin hangisi hangisiyle uyumlu, hangisi ne performans verecek bunlar çok bilinmiyordu.
Evet.
Kullanıcının kafasında soru işaretiydi ama biz İtopya olarak Kurulduğumuz günden bu yana bu işleri kullanıcı nezdinde hep kolaylaştırmaya çalıştık. Şu an İtopya'dan bir hazır sistem aldığınızda bir oyunu nasıl, hangi performansla oynayabileceksiniz ya da nasıl bir bilgisayar alacaksınız, hem mağazadaki satış yardımcısı arkadaşlarımız hem de akıllı web sitemiz sayesinde hiç hata yapmadan istediğiniz parçayı bir araya getirip bilgisayarınızı oluşturup yüksek performansla ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz.
Evet. Şöyle devam edelim isterseniz. Şimdi tabii siz de bu sektörde yer alan zincir mağazalardan birisi olma yolunda hızlı ilerliyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz onu da anlatır mısınız bize?
Bizim toplamda şu an 5 mağazamız mevcut. İlerleyen günlerde İzmir mağazamızı açmayı planlıyoruz. Bunun dışında bizim mağazalarımız zaten bu ürünlere odak, konsept mağazalar. Bu sektördeki bütün büyük markaların mağazalarımızda standlarını gezebilirsiniz. Ürünlerini aynı şekilde deneyimleyebilirsiniz. Sadece bu ürün grubuna odak bir marka İtopya. Toplama bilgisayar ve gaming ekipmanlar.
Yani şunu anlıyorum, bilgisayar ve bilgisayar bileşenleri odaklı bir burada seçenekler sunuyorsunuz kullanıcılara, ziyaretçilere, müşterilere.
Evet. Evet, en geniş seçenekleri burada sunuyoruz. Yine biz şu anda mevcut donanım pazarında lider firmayız diyebilirim.
Yılmaz Bey çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. Çin'de arama, kurtarma ve tarım alanında kullanılan helikopterler öne çıkmaya başladı. Özellikle yüksek rakımdaki arama kurtarma faaliyetleri için geliştirilen yeni helikopter ilk uçuşunu başarıyla tamamlarken tarım faaliyetleri için de kullanılan helikopterler dikkat çekiyor.
Çin'in geliştirdiği AC-332 tipi çok fonksiyonlu helikopterin ilk uçuşu kısa bir süre önce Çin'in kuzeyindeki Tianjin kentinde gerçekleşti. Helikopter özellikle tıbbi yardım sağlama ve arama kurtarma çalışmaları yürütme gibi sivil kullanım için tasarlandı. İki adet yüksek güçlü motora sahip olan helikopterin maksimum kalkış ağırlığı 3850 kilogram, maksimum menzili ise 693 kilometreyi buluyor. Helikopter 10 yolcu taşıyabiliyor. Helikopterin ülkenin acil kurtarma kapasitesini ve ulusal doğal afet önleme sistemini güçlendirmesi bekleniyor. Saatte 260 kilometrelik maksimum seyir hızına sahip olan helikopter, çeşitli görev bölgelerine hızlı bir şekilde ulaşabiliyor. Tasarımcı, AC-332'nin tıbbi yardım ve deniz desteği sağlamak da dahil çeşitli görevlerde olağanüstü performans sergilediğini kaydetti. Helikopterin özellikle yüksek rakımlı alanlarda personel ve yük taşımacılığı, arama kurtarma, plato bölgelerindeki hava alanları arası transfere yardımcı olma gibi çeşitli görevleri etkin bir şekilde yerine getirebildiği duyuruldu.
Çin, hava araçlarını arama kurtarma faaliyetlerinin yanında tarım sektörü içinde geliştirmeye devam ediyor. Çin'in geliştirdiği Wing Loong 2H büyük sivil insansız hava aracı kısa süre önce Çin'in güneybatısında bir bölgede yapay yağmur ve kar arttırma görevlerinde kullanıldı. Söz konusu görev kuraklıkla mücadele etmek ve orman yangını riskini azaltmak için yürütüldü.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.